Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tekirdağ köfte yapacağım. İyi seyirler. yedi yüz elli gram dana döş kıymam var. Büyük bir adet rendelediğim soğanı ekliyorum. Bir adet yumurta, tuzunu ve karabiberini ekliyorum. Tepeleme üç çorba kaşığı galeta unu, bir çorba kaşığı da irmik ekliyorum. bir tatlı kaşığı kırmızı tatlı toz biber, bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı da karbonat ekliyorum. Karbonatın üzerine bir iki damla limon sıkıyorum. Çeyrek çay bardağı kadar da maden suyu ekliyorum. Köfteyi güzelce yoğuruyorum. Bütün malzemeler birbiriyle özleşene kadar on dakika kadar köfteyi yoğuruyorum. Köfte harcımın güzelce toparlanması için videodaki gibi dokuz on kere köfte harcını vuruyorum. Köfte harcının güzelce toparlanması için bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. En az iki saat veya bir gün buzdolabında bekletelim. İçinde irmik olduğu için bir gün bekletirsek daha güzel oluyor. Köftelere şekil vermek için köfte harcımı sıkma torbasına alıyorum. Siz isterseniz elinizle de şekil verebilirsiniz. Sıkma torbası ile köftelere şekil veriyorum. Tekirdağ köftesini önceleri yassı yuvarlak bir şekilde yapıyorlarmış. Bugünlerde bu şekilde yapılıyor. Köfte harcımın bir kısmını silindir şeklinde yaptım. Bir kısmını da yuvarlak şekilde yapıyorum. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tekirdağ köftelerimiz hazır. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Yapışmaz bir tava alıyorum ve iyice kızdığından emin olduktan sonra hazırladığım köfteleri ekliyorum. Sallayarak biraz pişirdikten sonra üzerine iki üç çorba kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Pişen köfteleri havlu kağıt serdiğim tabağıma alıyorum. Tekirdağ köftemiz hazır. Sumaklı soğan, domates sosu ve patates kızartması ile servis ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.